Hepinize selam arkadaşlar. Şöyle sesini kısayım. <laughs> Öyle mi? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, sevdiğim dört TikToker alacağım. Bugün bakalım ne yapacağız. dört TikToker hangi kişiler olacak bilmiyorum. Böyle kafamdan uyduracağım ve ilk dediğim kişi buna çok benzeyen bir kombin yapacağım. Hadi başlayalım. Şöyle <laughs> Cemoli Cemre Solmaz'a bir kombinim var. İşte o kombinim de bu. Ama ben bunu tamamen değiştirerek başka bir Cemre Solmaz kombini yapacağım. <laughs> Çünkü ben Cemre Solmaz'ı çok seviyorum. Gerçekten favori YouTuber'ım. <laughs> YouTuber dedim. <laughs> TikToker'ım. Gerçekten onu çok seviyorum. Yani neyse işte seviyorum. Ee, bu ilk olarak şöyle yüz arıyorum. Nasıl bir yüz yapabilirim ki? Şöyle, heh, bu olur. Değil mi? Olur sonuçta. Ee, şöyle girdim, generale girdim. Sonra buradan e, Cemre Solmaz, Cemre Solmaz'ın bildiğim bir kombini var. O kombinine benzetmeye çalışacağım ama benzetmem imkansız. Çünkü orada mavi tulum gibi bir şey giyiyordu. Ee, buna benzetmeye çalışacağım veya e, çok giydiği, çok sık giydiği kombine benzetmeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Ben e, bu arada bir, <laughs> bir gündür video atamadım. Kusura bakmayın. E, çünkü bazı olaylarım vardı. Bu nedenle video çekemedim. Ama sıkça video atmaya çalıp başlayacağım artık. Her gün bir video atıyordum zaten. Ama dün video atamadım. Ee, şöyle bir tulumu var. Ben bunu giyebilirim. Gerçekten böyle bir tulumuyla bir e, videosu var. Onu hatırlıyorum. Şöyle saç bulalım. Cemre Solmaz'ın yeni saçı önünden bazıları gri. Yok, gri değil. Sarıya benzer bir renk. Arkası da, aa bu saç ne güzelmiş. Arkası da e, kahverengi renk. Aynı bu renk. E, bu saç adı Adopt Me'de varsa o saçın kullanacağım. Çünkü Öyle <laughs> istedi canım. Ama sanırım yeni saçı burada yok. Bu benzemiyor. Hiç benzemiyor hem de. Şöyle bütün saçları denemeyeceğim tabii ki. Sadece kahverengilere ufak bir bakıp gidiyorum. Ee, Cemre Solmaz'ın sanırım yeni saçına benzer bir saç yok burada. Eski saçından yapacağım o zaman. Aa, şöyle eski saçı. Aa, benziyor bu ama modeli hiç benzemiyor. Bu Ceren Yıldız'a benziyor. <laughs> Ben Ceren Yıldız kombini yaparsam bunu kullanırım. Kesin kullanırım hem de. Çünkü Ceren Yıldız'ı da seviyorum ama bu videoda Ceren Yıldız'ı yapmayacağım. Çünkü onu diğerleri gibi sevmiyorum. Son olaylardan sonra hiç sevmemeye başladım. Ee, böyle bakalım ne var. Cemre Solmaz'ın saçına benzeyen hiçbir saç yok. Neyse dur bir dakika. Şuradan saçların en başından bir daha bakalım. <laughs> Videonun yarısı Cemre Solmaz oldu. Ee, şöyle bak, bu benziyor. Tamam, bunu koydum. Şöyle koydum. Bu nasıl olur? Bu da olabilir aslında. Bunu mu koysam? Aa, bu gerçekten benziyor. Böyle bir saç modeli yaptığını hatırlıyorum. Ama eskiydi herhalde. Ee, başka bir şey kullanmayacağım. Aa, mükemmeliyetçi gözlüğü. <laughs> Havalı gözlük. <laughs> Bu kadar. Cemali böyle oldu. Cemre Solmaz bu. Şöyle de ismimizi yaz. Ay pardon. Şöyle de yazalım ismimizi. Cemre Solmaz. Solmaz yazalım. Bu kadar. <laughs> Şimdi diğer e, sevdiğim kişi Berke Juan. Berke Juan'ı gerçekten ben çok seviyorum. Yani e, güzel videoları var bir de. Bu nedenle şöyle bir şey yakışır mı ona? Yani benzer mi? Bu kız ama benzedi bence ya. <laughs> Olmaz. Şöyle. Heh. Yok, olmadı. Şöyle gülen bir surat. Bu oldu bence. <laughs> Ee, sonra şuradan erkek kıyafetlerini geçelim.
Erkek. Genellikle turuncu giyiyor. Aha, turuncu bir şey. Bu güzel olmadı. Direkt turuncu yazsam ne çıkar? Hmm, hiçbir şey çıkmıyor. Ee, şu turuncu bir şeyini hatırlıyorum sadece ya. Belki yüzünden videolar, videolarına fazla bakmıyorum ama çok seviyorum yani. Severek takip ediyorum. Ama videolarına fazla bakmıyorum. Bu tişört ne güzelmiş. <laughs> Ben de her şeyi bu videoda fark ediyorum. Ee, ha beyaz tişört giyiyor. Beyaz tişört yapalım. Etek değil, pantolon. Generale girdik. Sonra e, ne giyiyor ki? Altına eşofman giyiyor mu ki bu? Hiç de bilmiyorum ya. Ben artık TikToker'ların videolarına daha fazla bakacağım. <laughs> Sadece fan sayfalarına bakıyorum. Yani genellikle keşfetime çünkü fan sayfaları çıkıyor. Ee, konuşacak bir şey bulamadım. Video yedi dakika olmuş. Bu bence yirmi dakika falan olur diye düşünüyorum. Ha, böyle olur. Artık ne yapalım? Sonra belki John'un saçından saçına en benzeyen saçı yapacağım. Bu belki John'a benzedi mi? Hayır. Aa, bu benzedi. Bak. Birazcık saçı da Berkecan'ın uzun ya. Benzedi bu. Bekoş da böyle oldu o zaman. Aha, bu Berkecan'ın saçı mı daha fazla benzedi? Tamam. Berke Juan. Artık biz de bir Berke Juan'ız. <laughs> Şimdi sıradaki kişiyi bence çok şaşırabilirsiniz. Çünkü bu kavgalardan sonra genellikle kimse e, onu düşünmedi. Ya ilk TikTok'un yani müzikal müzikal ne ya? Müzikal zamanında bir kişi vardı. Şöyle de ismini yazacağım. Asya Burcu'm. Ama e, <laughs> neyse. Asya Burcu'm olacağım. Aa, Asya Burcu'mu da severek takip ediyorum ama videolarını fazla bilmiyorum. Yani yüzü genellikle nasıl oluyor hiç bilmiyorum ama sanırım böyle oluyor genelde gözü yani. Ee, sonra şöyle genellere gelmeyi unutmuşum. Onun bir elbise modeli vardı. Siyah böyle. Elbise modeli vardı ve ben onu yapmaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyim ya? <laughs> Hep ben bu videoda bakalım dedim. Neden ben de bilmiyorum. Ee, şöyle yok, benzemedi. Ya ben Asya Burcu'mu fazla takip etmiyorum ya, o yüzden hiçbir şeyini bilmiyorum. Hmm, Asya Burcu'm bence şöyle giyinir diyorum. Ben Asya Burcu'm yapmayacağım ya. Ben e, çünkü Asya Burcu'yu bilemiyorum. <laughs> Şimdi o zaman e, kim yapsam? E, Cellat otuz altı yapacağım. <laughs> Özgür Deniz Cellat. Özgür bir deniz kızı değilim ama Özgür Deniz Cellat'ın kızıyım. <laughs> Şöyle pembe kombi. Siyah bir pantolon giyiyor mu bilmiyorum. Bu Cellat otuz altı genellikle siyah giyinir. Bu yüzden siyah bir kombin yapacağım. Bakalım benzeyecek mi? Bence hiç benzemeyecek. Çünkü Cellat otuz altı yani. Şimdi siyah sivit giymem gerek. Çünkü onun sivit hep siyah. Neden ben de bilmiyorum. Neden hep Cellat'ın sivit? Bu saç Cellat'ın saçına benzeseydi çok iyi olurdu. Ee, şimdi şöyle bakıyoruz. Cellat otuz altının saçına benzeyen bir saç mı bu? Ee, yok, bu Cellat otuz altının saçına hiç benzemiyor. Hmm, sonra e, şöyle havaya dikiliyor genelde. Ben modeli şimdi anlatsam anlatam anlayamazsınız <laughs> hatta ben nasıl. Ha, Cellat otuz altının saçına benziyor. Şöyle bir şey. Şapka koysam mı? Yok, koymayacağım. Ha. Cellat otuz altının kolyesi. <laughs> Şöyle genellikle sinirli olur. Bu nedenle sinirli bir bakış atacağım.
Heh, şöyle olsun. Mükemmel, birazdan değişim yapacağım. Mükemmel olacak değişimimiz. Cellat otuz altı böyle oldu. Bir dakika, ay. Şöyle dans. <laughs> Lokman Meroğlu müziği. <laughs> Ee, şimdi fazla e, aklımda kişi yok. Bu nedenle diğer kişi kim olacak biliyor musunuz? Merve Yalçın yapacağım. <laughs> Gerçekten Merve Yalçın yapacağım ve Merve Yalçın'ı ben çok seviyorum yani. Onun kombinlerini genellikle hep biliyorum. Ve e, bugün veya dün ameliyata girmiş. Kolunda tümör varmış. Bu nedenle onun adına çok üzüldüm. E, gerçekten. İnşallah iyi ameliyatı geçer. Ee, sonra işte Merve Yalçın genellikle böyle mi giyinir? Böyle giyinmez. Bir tane fotoğrafı var aklımda. Ben onu yapacağım. Böyle bir tişörtü vardı herhalde. Altında kırmızı bir şey vardı. Öyle hatırlıyorum. Red yazınca böyle şey çıktı. Turuncu fazla bir şey yok. Bu nedenle aklımdaki kombinini yapamayacağım maalesef. Üf, keşke o red, yani kırmızı pantolon çıksaydı. Çok sevinirdim. Bu arada kaç kişi oldu? Cem Solmaz. Ee, belki Juan, Cellat otuz altı. Evet, bu son kişi. Hep ben genellikle Juan, Juan'ları seviyorum. Yani Juan'lar çok sempatik geliyor. Kırmızı pantolon yok. Neyse, siyah giyinsin. Ya da bir dakika, aklıma geldi. Çok iyi bir fikir geldi aklıma. O genellikle böyle açık giyinir ya. Ben de ona açık bir kombin yapacağım. Açığa açık. <laughs> Şöyle kırmızı bir şey. Bunu giydi. Yok, bunu giymez. Şöyle Cemre Solmaz'ın bir videosundan görmüşüm kombinini. Cemre Solmaz'ın saçı e, kırmızıydı ama griye dönüştüğü için ben gri saç bulursam saçını gri yapacağım. Gri bulamazsam e, kırmızı yapacağım. E, şimdi gri bir sürü saç var ama hiçbiri benzemiyor. E, şöyle bakalım bakalım. Şöyle ha bu benziyor. Ee, son ya da ben kırmızı yapacağım ya. Onun böyle halini. E, kırmızı saçı çok güzeldi. Bu nedenle ben kırmızı yapacağım. Saçı bir sürü kırmızı saç çıktı. Ama Cem, Cemre Solmaz diyorum. Merve Yalçın'ın saçını en benzeyeni yapacağım. Şöyle, aa bu Cemre Solmaz'a benziyor aslında saçına. Ama benzemiyor da <laughs> olabilir. Sonra bu yok be. Bu ne? Hiç sevmedim. Şaka şaka. Bunu koymayacağım. Ee, gezerken yalnız bir sürü saça dokundum. Bu saçla kalsın. Şu kolyesini yok edelim. O Cellat otuz altının kolyesi. Şöyle tatlış bir kolye koyalım. Ee, çünkü onu seviyorum yani. Genellikle kolye ay <laughs> genellikle kolye takmaz ama ben taktırdım. Tak yani <laughs> oyunda taktırdım. Yok, takmasın ya da. Yakışmıyor, takmasın. Şöyle e, renk rengini de ayarlayalım. E, bu arada Merve Yalçın ve Cemre <laughs> Merve Yalçın ve Cemre Solmaz'ı gerçekten çok seviyorum. Yani onlar çok iyi anlaşıyorlar. TikTok'un en iyi arkadaşlığı olabilir ve şöyle Merve Yalçın kombinimle size bir dans sergilemek istiyorum. Lokman, ver oğlum müziği.
Sexy, here we go, making billion, getting icy zone, flexing, mm, I've been swerving, make it trendy, we look sexy, uh. It's so icy, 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 on my neck combination, 새로운 간지 머리 swag, 남들이 잘 때 돈 쓸어 담지, breaking good, life is good, 한동안.
Evet arkadaşlar, Merve Yalçın kombinimle size bay bay demek istiyorum. Ee, dur hatta petimle size beraber bay bay diyeyim. Bu arada e, hesabımı kaybettiğim için diğer petlerim gitti. Bu nedenle bu petimle devam ediyorum. Ve ismi Karides. <laughs> Neyse arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, zil butonunu açmayı unutmayın. Bay bay.